Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Nuri Saltan. Balıkesir'in Havran ilçesinde Seyit Onbaşı'nın Koca Seyit'in memleketinde yaşıyorum. 26 yaşındayım ve burada hayvancılıkla uğraşıyorum. Bugün sizlere burada kendi memleketimde yaptığım hayvancılıkla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Kendimde 80 tane koyun var. Arkamda görmüş olduğunuz gibi burada da 30 tane dişi damızlık kuzumuz var. Bunlar henüz 9 aylık civarı. Bunlara merada değil de kapalı sistemde bakıyoruz. Hayvancılık yapmaya nereden başladım? Biz küçüklükten beri hep bu işin içinde olduğumuzdan dolayı bu işe karşı hiç yabancılık çekmedik. Hep bu işin içinde olduğumuz için bir ayrıyetten Havran'da İmam Hatip Ortaokulu'nda özel güvenlik görevlisi olarak da çalışıyordum. Bu zamana kadar ta ki hayvanlarımızı çoğaltıncaya kadar artık hayvanlarımız belirli bir sayıya geldi. Okuldaki görevimi de bıraktım. Artık sadece hayvancılıkla uğraşıyorum. Hayvancılık dışarıdan bakıldığında gerçekten kolay bir meslek olarak görülüyor ama içine girdiğinizde gerçekten oldukça zor bir meslek. Çünkü bütün gününüz merada hayvanlarla geçiyor. Bir sosyal hayatınız kalmıyor ama gerçekten mutlu ve huzurlu bir hayatınız oluyor. Biz bu hayvancılığa dediğim gibi küçüklükten beri başladığımız için bize artık bu işler hiçbir şekilde zor gelmiyor. Yani alıştık, belirli bir süreç oluyor. Bu süreçte bu süreci atlattık. Artık hayvanların yanına gelmediğimiz zaman böyle bir keyfimiz kaçıyor. Hayvanlarımızı özlüyoruz falan diyoruz kendi aramızda. Arkamda görmüş olduğunuz kuzular henüz gebe olmayan dişi damızlık kuzularımız ve bu hayvanlara biz gebe olmadığı için yani boş hayvan diyoruz. Boş hayvan olduğu için de beslenmelerini en ucuz şekilde yapmaya çalışıyoruz. Örneğin bu görmüş olduğunuz hayvanlara sılaş, besi yemi, arpa, üzüm posası ve pançar posası veriyorum. Tabii bunlar koça geldikten sonra rasyon olarak değişiyorlar. Yani rasyonunu sadece kuzu besi değil de mesela süt yemine çeviriyoruz. Gebe kaldıklarında, gebeliğin son dönemlerinde diyelim. Sılajı kaldırıyoruz. Artık enerjik olarak daha çok yükleniyoruz kuzulara. Kendi koyunlarımıza da, yani gebe olan koyunlarımıza, doğum yapmış koyunlarımıza da genellikle onlar merada yayılıyorlar. Meradan geldiklerinde süt yemi ve yonca yiyorlar. Sadece bu iki içeriği veriyoruz.
İlk önce sabah saat 8'de uyanıyoruz ve koyunlarımızın yanına gidiyoruz. Evimizle koyunlarımızın arasında yaklaşık olarak 2,5-3 kilometre var. Bu mesafeyi katlettikten sonra kuzulu koyunlarımız oluyor, gebe koyunlarımız oluyor. Biliyorsunuz ki koyunlarımız böyle 2 günde, 3 günde hepsi bir doğurmuyorlar. Böyle belli dönem aralıklarla doğum yaptıkları için ilk önce bir yeni doğum yapmış olan kuzulu koyunlarımızı anneleriyle buluşturuyoruz. Bu işlem bittikten sonra gebe olan koyunlarımıza bir havaya bakıyoruz. Tabi sabah erken saatlerde olduğu için böyle havada çiğ de olabiliyor, kışın kırağı da olabiliyor. Bunlar da biliyorsunuz ki kuzu atımına sebep oluyor. Bir havayı değerlendiriyoruz. Eğer hava güzelse koyunlarımızı sabah erkenden meraya çıkarıyoruz. Eğer ki hava güzel değilse, çiğdi, kırağı bu gibi işlemler varsa koyunlarımıza ahırda yem veriyoruz, saman veriyoruz, yonca veriyoruz. Bu şekilde hayvanlarımıza bir bakıyoruz. Dediğim gibi hayvanlar meraya çıkarsa eğer sabah saat 8'den akşamüstü saat 4'e 5'e kadar kışın hava iyiyse merada otlanıyorlar. Tabii bu arada otlanırken bizim dişi kuzularımız da var. Onlara da sabah erkenden gidip bakmak zorundayız. Aslında sabah saat 7'de kalkıp ilk önce kuzulara, dişi damızlık kuzulara, sonra da koyunlarımızın yanına geçiyoruz. Bu şekilde akşama kadar bu süreç böyle devam ediyor. Merada kalıyoruz. Merada hayvanlarımızı otlatıyoruz. Saat 4-5 gibi de tekrardan artık ahıra dönüş yolculuğu başlıyor. Mera ile ahırımızın arasında da 300-400 metre böyle çok kısa bir mesafe olduğu için hemen koyunlarımızı ahıra getiriyoruz. Tekrardan sağım süremiz başlıyor. Süt hayvancılığı yaptığımız için koyunlarımızı saat 5.30-6 gibi sağmaya başlıyoruz. Tabii bu dediklerim kışın için. Biz süt hayvancılığı yaptığımız için genellikle kazancımız süte yönelik. Kuzuyu biliyorsunuz doğum 5 ay sürüyor. 5 aydan sonra annesini kuzu 4 ya da 5 ay emziriyor. Yani 10 ay gibi bir süreçten sonra kuzudan para kazanıyorsunuz ama sütten öyle değil. Sütten mesela 80 koyundan günlük kaç litre süt döktünüz? Meralı sistemde 150 litre. Süt başı litre başı 8 lira mesela bizim buralarda. Örneğin günlük olarak biz buradan para kazanıyoruz. Böyle sıcak para diyoruz biz buna da. Koyunlarımızın süt oranını şu şekilde arttırıyoruz. Koyunları meraya çıkartıyoruz. Merada koyunlar 2 saat, 3 saat, 4 saat şekilde kalıyor. Karnı doyuyor. Tekrardan ahıra getiriyoruz ama süt oranı düşüyor. Ama koyunları çıkardığımız zaman koyunları daha çok gezdirirsek, 7 saat, 8 saat merada tutarsak ve bu şekilde ahıra getirdiğimiz zaman süt yemi ve yonca ile takviye yaptığımız zaman süt oranımız oldukça çok yüksek artıyor. Yani koyunlar merada ne kadar çok durursa bizim kendi koyunlarımızın süt oranı da o kadar fazla artıyor.
Hayvancılığa yeni başlayanlar için önerim ne olur? Önerim şu şekilde olur. En iyi hayvan ile başlamak olur. Mesela 1000 TL'ye de hayvan var, 3000 TL'ye de hayvan var. Eğer 50 tane 1000 TL'lik hayvandan yapacağıma 20 tane 3000 TL'lik hayvandan yaparım. İkisinin aynı verimini alırım. Artık yani damızlık neticesinde olarak en iyi hayvan bence en doğru başlangıç olacaktır. Gelecek nesillerde artık bu hayvancılığı yapan fazla kardeşimiz olmayacak. Çünkü gençler köyden şehire göç etmeye başladılar. Biz de bu konuda şöyle düşündük. Bu sorunu nasıl çözebiliriz? Çünkü hayvancılık gerçekten çok güzel bir iş ama çok zor bir iş ve bilgi gerektiren bir iş olduğu için bu bilgiyi bir yerde sahip bulamıyorlar. Yani araştırıp bulamıyorlar. Biz de canlı olarak onlara bir YouTube kanalı açtık. YouTube kanalımızda koyunculuk nasıl yapılır, keçicilik nasıl yapılır, süt hayvancılığı nasıl yapılır, koyun ne yer, büyükbaş hayvancılık, böyle elimizden geldiği kadar gençlere teşvik edici videolar çekmeye başladık. Ve başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Gerçekten gençlerden öyle güzel mesajlar geliyor ki işte abi köyüme döneceğim, hangi hayvanı bakayım, işte şehirden artık sıkıldım. İnsanlar artık şehirden sıkılmış. Tabii bu 40 yaş üstü de daha çok ama gençler de özellikle şehire gidip iş bulamayan gençler olsun, sonra okumaya gidip okuyup okulunu bitirip tekrar köye göç etmemiş, şehirde kalmış. Ama sonrasından artık bizim videoları izleyerek köye göç etmeye düşünen kardeşlerimiz var. Biz gerçekten çok mutlu olduk. İnşallah da bu süreçte bu yolu devam ettireceğiz. Evet, bugün sizlere küçükbaş hayvancılıkla ilgili bilgiler sunmaya çalıştım. Hem de bu işe yeni başlayacak olan genç kardeşlerimize umarım güzel bilgilendirici bir sunum olmuştur. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.